Babanın bebeğiyle oyun arkadaşı kurmasına, olmasına izin verin lütfen. Çünkü babayla bebek daha çocuk doğduktan sonra eğer o bağı kurulursa babanın bebeğin hayatında özel bir yeri olduğunu bilir ve keşfeder. Çünkü bazı erkekler çocuğu doğduktan sonra çocuk yürümeye, konuşmaya başladıktan sonra bağ kurduklarını söylerler ve orada da babalık duygusunu ve algısını hissedemediğini beyan ederler. Şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bebek doğduktan sonra biliyoruz ki 3 hafta sonra gülümsemeye başlar. Onun öncesinde de gözleriyle birçok hareketi takip eder ve bir zaman sonra da ayaklarıyla tekmelemeye başlar. Babanın bebek doğduktan sonra bağ kurmasındaki en güzel nokta burada başlar aslında. Onun üstünü değiştirmesinde, onun banyosunu yaptırmasında aralarındaki oluşan bu oyun bağı aslında ileriki safhalarda da daha çok gelişir. Bilin istedim. Görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.